Herkese merhaba. Güncel Türkçe'ye tekrar hoş geldin. Ben Feyza. Bugünkü dersimizde Türkçe konuşurken yapılan hatalardan bahsedeceğiz. Bunu Türkler de çok fazla yapıyor. Bu dersimizde nasıl düzeltebiliriz? Ya hem yanlışlarımızı göreceğiz hem de nasıl doğru telaffuz edebileceğinizi öğreneceksiniz. Hazırsanız dersimize başlıyoruz. Evet, Türkçe bazı kelimeler günlük hayatımızda kısaltılabilir ya da farklı şekilde telaffuz edilebilir. Aslında Türkçe her zaman yazıldığı gibi söylenen bir dil değil. Maalesef bunu başlangıçta sanırım yanlış öğretiyoruz. Özellikle yabancılar için Türkçe kısmında bu şekilde olabiliyor. Şimdi örneklerimize bakarak başlıyoruz. Lütfen siz de benimle ara ara tekrar etmeye çalışın. Bunun için size zaman vereceğim. Evet, ilk örneğimizle başlıyoruz. Akşama yemek yapacağım yazıyor. Peki telaffuz bu şekilde mi olmalı? Akşama yemek yapacağım. Yanlış bir kullanım. Evet, yazım doğru. Bu şekilde yazılması gerekiyor. Akşama yemek yapacağım. Ama telaffuz ederken, konuşurken akşama yemek yapacağım. Akşama yemek yapacağım. Bunu aslında öğretmenler de maalesef çok yanlış öğretiyor. Siz Türkçe öğrenin diye akşama yemek yapacağım şeklinde söylüyorlar. Maalesef bu yanlış bir kullanım. Doğrusu akşama yemek yapacağım. Akşama yemek yapacağım. Tabii yazarken yapacağım yazamazsınız, yapacağım şeklinde yazmanız gerekiyor. Telaffuz ederken yemek yapacağım. İkinci örneğimize geçiyoruz. Ne yazıyor? Bir şey söyleyeyim mi? Peki nasıl telaffuz edeceğiz? Hemen bakıyoruz. Bir şey söyleyeyim mi? Bakın çok daha kolay ve kibar bir şekilde kendinizi ifade edebiliyorsunuz. Bir şey söyleyeyim mi? Şimdi siz de benimle birlikte tekrar edin. Bir şey söyleyeyim mi?
Devam ediyoruz. Evet, yine gelecek zamanla ilgili bir örnek. Yarın Balat'a gideceğiz yazıyor. Peki nasıl telaffuz edeceğim? Hemen bakıyorum. Yarın Balat'a gideceğiz. Tekrar, yarın Balat'a gideceğiz. Şimdi birlikte söyleyelim. Yarın Balat'a gideceğiz. Gideceğiz değil, gideceğiz. Devam ediyorum. Çok şey istemiyor musun? Çok şey istemiyor musun? Ben yanlış telaffuz ederken biraz zorlanıyorum. Evet, nasıl söyleyeceğiz? Çok şey istemiyor musun? Burada R sesimiz sanki yokmuş gibi. Çok şey istemiyor musun? Ağlayan bir çocuk görüyoruz. Belki bir oyuncak istiyor, belki yiyecek bir şey istiyor ama sürekli bir şey istiyorsa ne sorabilirim? Çok şey istemiyor musun? Yetmedi mi artık? Lütfen diyebilirim. Evet, yine gelecek zamanla ilgili bir örnek. Haftaya projeyi bitireceğiz. Arkadaşlarıma söylüyorum. Haftaya projeyi bitireceğiz. Tabii ki böyle söylemiyoruz. Nasıl telaffuz edeceğiz? Haftaya projeyi bitireceğiz. Haftaya projeyi bitireceğiz. Tekrar söyleyelim. Haftaya projeyi bitireceğiz. Bitireceğiz değil, bitireceğiz. Devam ediyoruz. Gelecek zamanla bir örnek. Yarın okula gideceğiz yazıyor. Peki telaffuz nasıl olacak? Yarın okula gideceğiz. Yarın okula gideceğiz. Tekrar söyleyelim. Yarın okula gideceğiz. Ben Perşembe günü matematik çalışacağım. Yanlış telaffuz. Nasıl söyleyeceğim? Ben Perşembe günü matematik çalışacağım. Çalışacağım. Ben Perşembe günü matematik çalışacağım şeklinde olacak.
Evet, A1'de ilk derste gördüğünüz şey merhaba şeklinde yazıyoruz. Peki nasıl telaffuz edeceğiz? Hemen bakalım. Merhaba. Oradaki H sesi sanki yokmuş gibi. Merhaba, nasılsın? Merhaba. Merhaba değil. Merhaba. Daha yumuşak. Bir diğer örneğimiz, yarın arkadaşımla yürüyüş yapacağım yazıyor. Telaffuz nasıl olacak? Hemen bakıyoruz. Yarın arkadaşımla yürüyüş yapacağım. Yapacağım değil, yapacağım. Yarın arkadaşımla yürüyüş yapacağım. Siz de yürüyüş yapmayı seviyor musunuz? Ben de yarın yürüyüş yapacağım diyebilirim. Evet, ne demiş? Ben yarın sabah koşacağım yazıyor. Telaffuz tabii ki böyle değil. Nasıl telaffuz edeceğim? Hemen bakıyorum. Ben yarın sabah koşacağım. Koşacağım değil, koşacağım. Ben yarın sabah koşacağım. Harika. Devam ediyoruz. Ben yarın sabah bisiklet süreceğim. Dınınının, böyle değil. Ben yarın sabah bisiklet süreceğim. Süreceğim. Ben yarın bisiklet süreceğim. Evet, tekrar. Ben yarın sabah bisiklet süreceğim. Evet, diğer örneğimize geçiyoruz. Ben yarın sabah spor yapacağım yazıyor. Nasıl telaffuz edeceğiz? Ben yarın sabah spor yapacağım. Ben yarın sabah pilates yapacağım. Ben yarın sabah yoga yapacağım. Yapacağım değil, yapacağım. Şimdi konumuzu tamamladık. Alıştırmalara geçiyoruz. Hazırsanız başlıyoruz. Ve lütfen kanalımıza abone olup beğenmeyi de unutmayın. İlk sorumuza başlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisinin telaffuzu doğrudur? Ben size okuyacağım. A. Akşama yemek yapacağım. B. Akşama yemek yapacağım. Hangisi doğru?
Cevabımıza bakıyoruz. Akşama yemek yapacağım. Daha kısa, günlük hayatta kullandığımız şekliyle olacak. İkinci sorumuza geçtik. Hangisi doğrudur? Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Telaffuz ederken, günlük hayatımızda konuşurken hangisini kullanmalıyız? A. Bir şey söyleyeyim mi? B. Bir şey söyleyeyim mi? A. Bir şey söyleyeyim mi? B. Bir şey söyleyeyim mi? Cevabımıza geçiyoruz. Evet, tabii ki A şıkkı bir şey söyleyeyim mi şeklinde kullanıyoruz. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Yarın Balat'a gideceğiz. B. Yarın Balat'a gideceğiz. A. Yarın Balat'a gideceğiz. B. Yarın Balat'a gideceğiz. Cevabımıza geçiyoruz. Yarın Balat'a gideceğiz. Dördüncü sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Çok şey istemiyor musun? B. Çok şey istemiyor musun? A. Çok şey istemiyor musun? B. Çok şey istemiyor musun? Cevabımıza bakıyoruz. B doğru cevabımız. Çok şey istemiyor musun? Oradaki R yokmuş gibi telaffuz edeceğiz. Ama yazarken istemiyor musun şeklinde yazmanız gerekiyor. Devam ediyoruz. Beşinci sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Haftaya projeyi bitireceğiz. B. Haftaya projeyi bitireceğiz.
Cevabımıza geçiyoruz. B. Haftaya projeyi bitireceğiz olacaktı cevabımız. Devam ediyoruz. 6. sorumuzdayız. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Yarın okula gideceğiz. B. Yarın okula gideceğiz. A. Yarın okula gideceğiz. B. Yarın okula gideceğiz. Cevabımıza bakalım. Yarın okula gideceğiz doğru cevabımız. Umarım siz de doğru yapıyorsunuz. Şimdi devam edelim. 7. sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Merhaba. B. Merhaba. A. Merhaba. B. Merhaba. Evet, çok basit bir soru. Merhaba. <laughs> Merhaba, nasılsın? Diye kullanıyoruz. 8. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Yarın arkadaşımla yürüyüş yapacağım. B. Yarın arkadaşımla yürüyüş yapacağım. A. Yarın arkadaşımla yürüyüş yapacağım. B. Yarın arkadaşımla yürüyüş yapacağım. Cevabımıza geçiyoruz. Yarın arkadaşımla yürüyüş yapacağım. 9. soruya geçtik. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Ben yarın sabah koşacağım. B şıkkına bakıyoruz. Ben yarın sabah koşacağım. A. Ben yarın sabah koşacağım. B. Ben yarın sabah koşacağım. Cevabımıza geçelim. Ben yarın sabah koşacağım. Doğru cevabımız. Devam ediyoruz. 10. sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Ben yarın sabah bisiklet süreceğim. B. Ben yarın sabah bisiklet süreceğim. A. Ben yarın sabah bisiklet süreceğim. B. Ben yarın sabah bisiklet süreceğim.
Ben yarın sabah bisiklet süreceğim. Doğru cevabımız. 11. sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Ben yarın sabah spor yapacağım. B şıkkına bakalım. Ben yarın sabah spor yapacağım. A. Ben yarın sabah spor yapacağım. B. Ben yarın sabah spor yapacağım. Cevabımıza bakıyoruz. Ben yarın sabah spor yapacağım. A şıkkımız doğru cevap diyebiliriz. Evet, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bu arada kesinlikle unutmayın. Yazarken her zaman gösterdiğimiz şekilde yazıyorsunuz. Bunlar tamamen konuşurken nasıl doğru telaffuz edebilirsiniz, nasıl bir Türk gibi konuşabilirsiniz öğrenmenize yardımcı olacak bir videoydu, bir dersti ve bence çok çok önemli. Birçok Türk hocamız da maalesef bu hataları yapmaya devam ediyor. Umarım bundan sonra sayısı daha da azalacak. Evet, bugünkü dersimiz bitti. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.